Bu dönüşü yaparken durup motorumuzu çevirdiğimizde kontrayı vermekte bazen zorlanabiliyoruz. Peki bunun kolay yolu nedir? Uzaktan gelirken döneceğimiz noktaya değil, tam ters noktasına motoru yönlendiriyoruz. Yani örneğin sola döneceğiz. Sola doğru geliyoruz. Motoru sağa doğru yatırıyoruz. Ve kontrayı vereceğimiz anda bakışı değiştirip motoru sola yatırıyoruz. Yani kesintisiz bir güçle gelip içeri girip dışarı çıkıyoruz.